Bu videomuzda sizlere üç boyutlu rinoplastiden bahsedeceğim. üç boyutlu rinoplasti nedir? üç boyutlu rinoplasti, insan vücudunda kullandığımız üç boyutlu tasarımla, üç boyutlu modellemelerle yaptığımız estetik cerrahinin veya rekonstrüktif cerrahinin bir parçasıdır. üç boyutlu rinoplasti, uygun alet edevatla burnun üç boyutlu yapısının taranması ve bunu uzaysal olarak görebildiğimiz ve uzaysal olarak gördüğümüz şeylerde fotoğraf makinesinde olan perspektif değişikliği olmadığı için birebir ölçülerle e, görebiliriz. Peki bu birebir ölçülerde gördüğümüz şeyin üzerinde ne yapıyoruz? O modelin üzerinde ameliyat öncesi sonrasında istediğimiz değişiklikleri çalışabiliyoruz. Hastalarımıza bunları etüt ediyoruz, beraberce bakıyoruz. Peki çalıştık. Bunun bize bir faydası var mı? Evet, bunun bize birinci faydası hastalarımızın beyninde nasıl bir ameliyat yapmayı planladığımız, hastalarımızın bize söylemeyi unuttuğu, söylemediği şeyleri hatırlamasını sağlayan bir noktadır. Dolayısıyla burada amaç ameliyatınızın sonrası kesin böyle olacak demek değil. Burada amaç hastalarımızın kendi burunlarını daha çok idrak etmelerini sağlayacak bir amaçtır. Peki söylediğim gibi üç boyutlu taramayı yaptık. Hastamıza da bir simülasyon hazırladık. Bu simülasyonu kolaylıkla üç boyutlu yazıcılarda çıkartabiliyoruz. Örneğin bakın bu benim e, yapmış olduğum bir e, silikon model. Bu model üzerinde burnu çok net görebiliyorsunuz. Bu model birebirdir. Dolayısıyla birebir olduğu için bu ölçüleri kullanmamız çok kolay olmaktadır. Şimdi ameliyatlarımızda üç boyutlu burunun öncesi ve sonrasını bakın bir, biz üç boyutlu yazıcıdan çıkartmışız. Bu öncesi. Aynı burnun sonrasını da üç boyutlu yazıcıdan çıkartmışız ve buna bir kalıp hazırlamışız. Bu görmüş olduğunuz kalıbı biz ameliyatta yaptığımız ameliyatın üstüne koyarak yap, şekillendirdiğimiz kıkırdak ve kemik yapının ne kadar uyum gösterdiğini anlamaya çalışıyoruz. Örneğin burnun yüksekliği yeterli mi? Çok mu fazla? Burnumuzun sarkıklığı yeterli mi? Çok mu fazla? Burun genişliğimiz veya kamburumuzu yeterli derecede almış mıyız? Çok mu fazla? Bunları anlamak için bize yol göstermekte. Görmüş olduğunuz bu parçaları steril ediyoruz ve sürekli bir fotoğrafa bakmak yerine üç boyutlu olarak öncesini ve sonrasını görebiliyoruz. Bu görmüş olduğunuz kalıpta buruna bu şekilde ameliyat içerisinde yerleştirerek orada yaptığımız ameliyatın yeterliliğini görüyoruz. Ha, şunu da söylemek lazım. Tabii ki burun sadece üç boyutlu bir, bir plastik mi? Hayır. Bu ameliyatı yaptığımızda, bu ameliyatları yaptığımızda tabii üstüne deriyi tekrar kaplıyoruz ve kapatıyoruz. Dolayısıyla bu deride olan ödemler, bu deride olan iyileşme süreci yine geçerlidir. Dolayısıyla ameliyattan sonra lütfen E, hastalarımıza buradan mesajımdır. Ameliyattan sonra hemen bu sonucu görmeyi beklemeyin. E, bu şekilde paylaşımlar internette çok fazla var. Evet, biz de bazı hastalarda erken dönemde çok güzel sonuçlar elde ediyoruz ama erken dönemde burnum çok iyi olacak bakış açısı gerçekçi bir bakış açısı değildir.